Bu bir yemek pişirme meydan okuması. Julie bir yemek seçiyor ve şef, robot ve kardeşi onu pişiriyor. Her biri kendi tarzında. Birçok yemek olacak. Julie her yemeği tadacak ve bir kazanan seçecek. Biri kazanırsa ikisi de kaybedecek. Çocuklar, ilk göreviniz için hazır mısınız? Dikkatinizi bana verin. Bana bir doğum günü pastası yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Pasta mı? Bu çok kolay. Harika. Yemek yapmaya başlamak üzereyim. Bir pamuk şeker makinesine ihtiyacım var. Farklı renklerde şekerler aldım. Evet. Farklı renklerde pamuk şekerler yapacağım. Sarı şekerle başlayalım. Sarı tişörtümün rengi. Makineye döküyoruz. Evet. Pamuk şeker çok güzel oldu. Şimdi farklı renklerde parçaları gelecekteki pastanın kalıbına yerleştiriyoruz. Pasta çok renkli olmalı. Hazır. Şimdi ise kapatıyoruz ve çeviriyoruz. Şimdi ise biraz süsleyelim. Pasta süsü ve nerds mükemmel olacak. Mike, pastan süper görünüyor. Şimdi sıra bende. Harika bir şey buldum. Kek ve krema ile bir pasta yapıyoruz. Harika görünüyor. Katman katman bitiriyorum. Pasta hazır. Gözlerimizi lazer moduna çeviriyoruz. Ve fazlalıkları kesiyoruz. Tamamdır. Fazla parçaları çıkarıyoruz. Robot, ne yaptın? Şimdi hepiniz göreceksiniz ve benim fikrimden şok olacaksınız. Şuruplu blasterimi çıkarıyorum. Pastayı şurupla kaplıyoruz. Şurup çok fazla olmalı. Şimdi marshmallow ile süslüyoruz. Etrafına marshmallow dizdim. Gözleri şeker hamurdan yaptım. Ağzını çikolatadan yaptım. Ve yenilebilir mekanik kulaklar. Yenilebilir bir anten yaptım. Enerjiyle doldurmam gerek. Şimdi pastam gerçekten bir robota benziyor. Gerçekten pastan tehlikeli görünüyor. Ben de pastamı nasıl süsleyeceğimi göstereyim. Farklı renklerde Nutella'ya ihtiyacım var. Nutella'yı Lego kalıbına döküyoruz.
Çikolata Lego figürlerini elde etmek için bunu hızlı bir şekilde dondurmam gerekiyor. Nasıl yapacağımı biliyorum. Mentollü şeker kullanacağım tabii ki. Mentos'un verdiği nefesin o kadar soğuk ve taze olduğunu biliyorsunuz ki. Bir Lego çikolatayı dondurabilir. Hadi deneyelim ve yapıştıralım. Harika görünüyor. Pastam hazır. Harika.
Huh?
Robot ne yapıyor burada? Bu robot çocuk ne yapıyor? Nereye gidiyor pastam? Olamaz. Mahvetti. Git buradan. Şef, onu bana ver. Onu evcilleştireceğim. İyi bir çocuk. Sakin ol. Pastam mahvoldu. Hey, yemeğim nerede? İşte veriyoruz. Vay, bu ne böyle? Ne oldu bu pastaya? Lego parçası mı? Ama pastamı kim mahvetti? Onu yemeyeceğim bile. Çok üzgünüm Julie. Özür dilerim. Şimdi de bu pastayı deneyelim. Robot gibi görünüyor. Bu ne? Nasıl durdurabildim bunu? Elektrik çarpıyor beni. Bu çok kötüydü. Umarım son pasta güvenilirdir. Hadi deneyelim.
Hmm.
Vay be! Pamuk şekerden yapılmış. Çok güzel, çok lezzetli. Abim Mike kazanıyor. Gerçekten mi? Evet, bu benim zaferim. Tebrikler. Hadi başlayalım. Ben bir kokteyl istiyorum. Millet, sizden lezzetli bir kokteyl bekliyorum. Jöle fasulyeye ihtiyacım var. Açıyoruz ve fasulyeleri kalıba koyuyoruz. Sonra ise yenilebilir bardaklar yapmak istiyorum. Kalıbı fırına koyuyoruz ve erimesini bekliyoruz. Hadi çıkaralım. Mükemmel yenilebilir bardaklar oldu. Ve şimdi içine Skittles döküyoruz. Her bardağa aynı renk şeker koyuyorum. Mükemmel.
Hmm.
Şimdi ise Sprite'ı döküyoruz. Bu en lezzetli gazozdur biliyorum. Her bir bardağa dökün. Ardından krem şantiyle süsleyin.
Ve rengarenk pasta süsünü unutmayın. İnanılmaz güzel bir şekilde parlıyor. Ve tüm kokteyller tezgaha koyulsun. Çok güzel. Şimdi sıra bende. Tarifimi görmek ister misiniz? Bir akvaryum lazım bana. Merak etme Glory. Seni başka bir eve taşıyacağım. Sırada biraz buz var. İçine dökelim. Vay be. Ve Fanta. Oh, ne var robot? Mike, Jolie'nin içmesi için hazırlaman gerekiyor. Oh, tamamdır tamam. Şimdi de Fanta'yı akvaryuma döküyoruz. Şimdi ise jelibonları ekleyeceğiz. Bunlar kırmızı balıklar. Japon balıklarına benziyor. Mükemmel. Ve başka jelibon da ekleyelim. Ne kadar fazla jelibon olursa o kadar iyi. Baksanıza şuna. Bayıldım. Çok havalı, harika bir fikir Mike. Şimdi sıra bende. Bir buzdolabı modu istiyorum. İşte burada. Dondurmayı çıkarıyoruz. Bir bardağa koyuyoruz. Birkaç çilek istiyorum. İşte burada. Mike çekil. Büyük annemin bahçede çilek topladığını görüyorum. Karşı çıkmaz. Hey, çileklerim nerede? Meyveleri dondurmaya ekliyoruz. Bu ahududu çok lezzetli. Süt ekliyoruz. Süper. Şimdi hepsini karıştırmamız gerekiyor. Blender modunu açıyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Süper.
Yes!
Bardağa döküyoruz. Uh-oh. Şarjım bitti. Aa, hayır. Robot, kokteylin dökülüyor. Sana yardım edeceğim. Hadi gel seni şarj edelim dostum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Teşekkürler Mike. Beni kurtardın. Kokteyllerim nerede? Aa, hayır. Kokteylin döküldü. Robot üzgünüm ama tadım için göndermemiz gerekiyor. Sonunda. Uzun zamandır bekliyordum. Hey, bu kokteylde ne var? Taşmış ama.
Biraz tadına bakalım. Fena değilmiş ama kötü görünüyor. Üzülme robot, iyisin ama daha iyi olabilirdin. Hayır, bunu deneyeceğim.
Oh.
Harika görünüyor. Akvaryum içinde kokteyl. Bu çok lezzetli. Ve burada sevimli jelibonlar var. Harika. Mike, sen en iyisisin. Ve son bir kokteyl. Burada çok küçük tatlı bir şeyler var. İnanılmaz. Bardağın kendisini de yiyebilirim. Çok havalı şef. Sen en iyisisin. Gerçekten de öyle. Teşekkürler. Çocuklar, dikkatinizi dağıtmayın. Son görev, bana pizza yapın. Doymadım daha. Fikirlerinizi bekliyorum. Hadi. Robot, birlikte fotoğraf çekelim. Çok tatlısın. Ah, ne yapıyorsunuz? Hadi yemek yapalım. Ha, robot, takipçilerimi etkiliyorsun. Pizza yapmaya başlayacağım. Şekerle başlayalım. Tahtaya koyuyoruz. Ve açıyoruz. Pizza hamuru çıkıyor. Harika.
Uh-huh.
Şef takdir etti. Siz de yorumlarda yazın. Sevdiniz mi? Şimdi marshmallow'yu alıyoruz. Bir tane alıp pizzanın üzerine koyuyoruz. Şimdi marshmallow'yu eritmemiz gerekiyor. İşte burada.
Oh my goodness.
Mike, telefonda oynama, pizza yapmaya başlamalısın. Ben de parıltılı bir şey ekliyorum. Julie buna bayılır. Şimdi de çikolata yeşilleri koyacağız. Bitti. Bu çok güzel görünüyor.
Hmm.
Ben de yapabilirim.
Hmm.
Hamuru siyaha boyamam gerekiyor. Bu çok pahalıya mal olacak. Çok iyi. Mike, şefin sana ne hazırladığını gör. Mike, beni duyuyor musun? Mike. Oklavayı alıyoruz ve hamuru ince bir tabaka haline getiriyoruz. Bu göründüğü kadar kolay değil bu arada. İyice ve ince bir hamur tabakası gerekiyor. Şimdi ise birazcık domates salçası.
Hmm.
Sonra peynir tabii ki. Onu rendelemeliyiz. Bolca ekleyelim.
Ve şimdi ise midye ve karides de ekleyelim. Nefis olmalı. Evet. Hazır. Robot nasıl olmuş? Şefim, ne yapabilirim? Her şey hazır. Yardım edeyim size. İçine biraz ateş ekleyelim. Teşekkürler, çok iyi iş çıkardın. Ve şimdi domatesleri de ekleyelim. Onlar da mükemmel. Çok iyi iş çıkardın. Mike, sen hiçbir şey yapmadın. Kendine gel ve yemek hazırlamaya başla. Aa, meydan okumayı unutmuşum. Şimdi hazırlayacağım. Bir fikrim var. Evet, pizza söyleyeceğim. O zaman yemek yapmak zorunda kalmayacağım. Teşekkürler millet. Harika görünüyor. Gerçekten mi? Hadi tadına bakalım. Ah, bunu bir sürü bekliyordum. Hadi deneyelim. Mükemmel. Hoşuma gitti. Mike, sen harikasın resmen.
Thank you very much.
Ve şimdi bu siyah pizzayı deneyelim. Çok tuhaf görünüyor aslında. Bu deniz ürünleri, ıy, iğrenç. Ben bunu yemem şef. Berbat olmuş. Ve son pizza çok havalı görünüyor aslında. Hadi deneyelim. Vay canına, çok tatlı. Bunu hiç beklemiyordum. Bu çok lezzetli. Robot, sen kazandın. Oley, yaşansın, kazandım.